Evet. on altı yaşından altılar.
on altı yaş olumsuz.
Eksecim sen kaçar aynen.
Ben kaçar. Kaçar.
Ben erotik shop sahibiyim. Biliyorsunuz Türkiye'de cinsellik çok da rahat konuşulan bir şey değil. O yüzden benim ailem bile benim ne iş yaptığımı bilmiyor. Hatta bak geçen hafta benim abim karısına yüzde elli indirimli pet var dedi diye kasiyeri dövdü. Biz bu kadar rezil bir sülaleyiz.
Güzel.
Ben kadınlar konusunda şansı yaver gitmemiş erkeklere uygun partneri ve uygun koşulları sağlayıp onları bir araya getirerek ve bundan bir miktar komisyon kazanarak geçimini sağlayan birisiyim.
<laughs> Exit. Evet.
Ya bu öyle ya.
Evet doğru, gerçi doğru evet.
Eskiden ben bu sektörün diğer tarafındaydım.
Mesleğin adı o yani.
Müşteriydim. O dönemler konfeksiyondaydım.
Ben aklıma küfür geldi direkt.
İşimiz dikişti. Şimdi işimiz...
Duydun mu sesi? Bayılıyorum bu sese.
Tövbe state.
Yeraltı dünyasının en çok korkulan adamlarından biriyim. Emrimde yüzlerce adamım, sayısız mülküm ve yedi sülaleme yetecek kadar da param var. Ama hiçbir şeyden zevk alamıyordum.
B S M bağımlısı mı?
Kamera burada, oraya niye bakıyor?
Eyvah.
Ney bağımlısı?
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Boş ver.
Ben
B D S M mi?
B D S M.
Ne o?
<laughs> Açıklayayım mı?
Açıkla, merak ettim.
Emin misin bak?
Açıkla, evet merak ettim.
Lan şey. Eee <laughs> abla yapma abla yazıyor.
O kadar mı kötü bir şey ya? Fantezi mi?
Fantezi ama böyle hani şeyden hoşlanıyorlar. Vurdulu kırdılı anladın?
Ha böyle yıkmalı gömmeli.
Hani aynen, daha demin <laughs> e, şey <laughs> kırbaç mesela anladın?
Okey tamam. Ha okey. Ha o falan. <laughs>
Ya.
Ha kırbaç mı? <laughs> Öyle desene diyormuşum.
on iki yıllık ordinaryüs, profesör, doktor, uzman, prof, asistan Ayhan Benekli Koç.
Aa bir şey değil mi?
Ben on iki yıllık cinsel terapistlik yapıyorum. üç tane de kitabım var. Karısıyla, kız arkadaşıyla, sevgilisiyle cinsel sorunu olan direkt bana geliyor. Ankara'da bir numarayım. Türkiye'de beni tanır, Avrupa'da da benim mekalelerim çıktı.
Benim de cinsel sorunlarım var kardeş. Ben de utancımdan doktora gidemiyorum. Ayıptır söylemesi, bende cinsel iktidarsızlık sorunu var. Eşim bende liderlik vasfı olmadığını söylüyor. E, koalisyon yapak desek ona da toplum karşı. Açıkçası ben de çok taraftarı değilim. Değişik bir problem.
Bir arkadaşım bana B D S M'i önerdi.
Ya bu nasıl giyinmiş böyle ya?
Ona lan dedim. Abi dedi bodoslama dalıyorsun, zor bir şey değil dedi. Artık sadece patron değil, ara sıra köle de oldum.
Abi bodoslama dalıyorsun ne ya?
Çünkü bu hayatta yaşamadığım zevk kalmamıştı.
İlk tabelamızda bizim erotik yerine seks shop yazıyordu. Millet de buraya genel ev sanıp kapıda kimlik gösterip içeri girmeye çalışıyordu. Bir de kimse buraya kendi için gelmiyor. Hep bir arkadaşı için geliyor. O arkadaşı da bir sonraki hafta onun kendi sorunu için geliyor. Lan oğlum ikiniz de madem geliyorsunuz salak mısınız, gelsenize. Bizim millet bir tek kendinden utanıyor. Sorsan herkes bu işin kitabını yazmış ama.
otuz kitabın yirmi yedisini korsan bastırdım, yayınlanmadı. Üçünü normal bastırdım, onu da sansürlediler arkadaşlar. Cinsellik burası, bu nasıl, nereye düştük ya? Türkiye'de Cinsellik adlı kitap yazıyorum. Adam diyor seks kelimesi neden geçiyor diyor. Oğlum ne yapacağım, ne yazacağım ya? Ne diyeyim? Yayınlamak zorunda kaldım. Nasıl yayınladım? O da bütün kelimelere S dedim. S, E, S, X, S, S dedim, nokta nokta yaptım ya. Biliyorsunuz bu cinsellikte bazı hareketler var. Bir de elli çeşit hareket var kardeş. Yazamadım ya. Bir hareketi zor yazdım ya. Olmaz böyle bir şey ya. Mesleğimizi yapamıyoruz arkadaşlar. Aç mı kalacağız biz?
Henüz yerli ve milli erotik oyuncağımız yok.
<laughs> S.
Hepsi ithal. E, halkımız da yüksek kurdan dolayı evde kendi imkanlarıyla damacanla, vileda sapı, saat, sünger gibi şeylerle kendi oyuncaklarını yapıyor.
Ya
Ya İstanbul'da timsaha tecavüz ettiler, daha ötesi var mı?
Ay yuh ya.
Ne demiş Freud? Türkiye Afrika'nın cinsel açlığıdır.
doğru.
Yok.
Bu aslında bayağı trajikomik bu arada.
Onu Plüton dedi bu arada. Plüton dedi.
Tra- bayağı trajedik bir şeymiş. Farkındasın değil mi Eksi?
Evet maalesef öyle. Ama çok baskı olduğu için insanlar
Öyle değil.
Evet işte. Evet, evet, evet. Yani neyse.
nasıl anlatacaksın işte.
Salın kendinizi arkadaşlar. Böyle şeyler yapmayın. Rahat olun, rahat olun. Böyle şeyler yapmayın ya. Hayvanlara ne dokunuyorsunuz? İstek, yani siz istemeyen kızlara ne dokunuyorsunuz ya? Gidin isteyen insanlara takılın. Takılın, rahat olun. Bunu tabu haline getirmeyin. Cinsellik abartılacak bir şey değil. Cinsellik gayet normal bir şey.
O kadar da rahat olmayın arkadaşlar.
Hani neyse siktir, tamam koyma buraya ya.
<laughs> Olacak dur.
Hayır.
Devamlı müşteri olarak
Hayır ya. Yani tabii çok küçük yaşta. Yok gerçi bunun çocukların okulda öğretilmesi gerekiyor ya. Cinselliğin anormal bir şey olmadığı.
Bir ara ufaktan sen görüntüler galiba yine şey oldu galiba. Öyle
Yani evet, her şeyin okulda öğretilmesi gerekiyor. Biz de burada
gidip gelince kazandığım para yetmiyordu.
aa konuşma işte kadın nasıl ped alabilir ya işte arkasının arkasından falan abuk sabuk yani.
ya şey oluyordu okulda şey oluyordu mesela işte atıyorum Regal'la alakalı bir şey olacak konferansta.
Ha. Hı hı.
E, sanki böyle kızları şeye çağırırmış gibi böyle işte bir şey vardı hani böyle söylemiyorlar filan sadece kızlar gelsin.
Hı hı. E, ay.
Sanki böyle çok özel şey bir şeymiş gibi.
İşte tabii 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 ben de öyle büyüdüm bu arada, bakma yani ben Türk okulunda büyüdüm sonuçta. Korkunç. <clears throat> Yani bu baskıları aşmak gerekiyor artık gerçekten. Rahat olun. Regil ne mi? Regal.
Regal,
<laughs> Regal değil, regil. Regil.
Regal.
Evet. <laughs> Annayla dertler. Geri kalmış bir toplumuz. Yani ama biz şu an o toplumun gençleri olarak biraz daha bilinçli davranabiliriz. Daha doğru kararlar alabiliriz. Sapkınlığı yok edebiliriz. Onlara yol açmayız. Hayvanlara zarar vermeyiz. Mesela hayvana yani yuh ya! Yuh ya! Abi bu adamın toplum içine çıkmaması gerekiyor ya. Neyse.
Sürekli gittiğim abla benim bu halime acıyınca seni bu hayattan çekip kurtarayım mı dedi. Ben de olur dedim. Sayesinde altın bileziğim oldu. Şimdi çok şükür ablayı emekli ettik. İşler büyüyünce ben vergi mükellefi oldum.
Bizim gayrimeşru camiasında hep silahlar konuşur. O gürültülü hayatı ben seçmedim. Ama bu ışıltılı hayatı ben seçtim. Tabii bu ışıltılı hayatın da tatlı bir şiddeti var. Benim bu yönümü ailemde ve gayrimeşru camiasında kimse bilmiyor. Zaten bilseler kazığa oturturlar.
Aslında onu da denemek lazım.
Benim gözlemlemelerime göre en büyük sorunlardan birisi cinsel isteksizlik. Ama bu çok normal kardeş. Gidin normal ilaçla ilaçla bu işi çözersiniz. Asıl sorun bu kadar yoğun gündem içerisinde s*** kendiliğinden kalkanlarda.
Cinsel isteksizlik varsa günde beş on tane porno film izlesin. Eğer bu cinsel isteksizlik hala devam ediyorsa partnerinize yol verin gitsin. Ondan size bir fayda gelmez, sizden ona fayda gelmez. Siz istemeyeni siz de istemeyin. Zaten o sizi istemiyorsa siz de onu istemeyin. Seni istemiyorsa o da seni istemesin. Ya istemiyor demek ki. Cinsel isteksizlik var demek ki kardeş. Bir şey var.
Geçenlerde sayfamızda çekiliş yapıp on beş bin T L değerinde realistik bir ürün hediye edecektik.
Bir şey var.
Tek şart bir arkadaşını etiketlemekti. Lan bir tane bile yorum gelmedi. Şu her sayfa yorum yapan var ya, taytımı yırtar mısın, dildomun pili bitti yok mu beni s**ken.
Aga be, arkadaşımız yok ki.
Lan onlar bile utandı yorum yapmadı düşün. E tabi buranın da güzel yanı var. Biliyorsunuz Türkiye'de yazılı olmayan kurala göre iş yapan mekana mafya çöker. Buraya kimse çökmüyor. Niye çökecek ha? Ha. Ha gelin çökün ha. Buna mı çökecek?
Elimde toplamış olduğum birçok fantezi malzemem var. Oral yolla saymam gerekirse Zeki Müren'in mikrofonu, Çarkıfeleğin çarkı,
Ya.
Bir
Ecevit'e atılan yazar kasa, hatta ve hatta Eşkıya filminde patlamayan havai fişek. Ha, onu henüz birinde patlatmadım ama bakalım kime nasip olacak.
Bizim ülkede sistem çok farklı işliyor. Bir kadınla yatmak için önce amacının onunla yatmak olmadığına inandırman gerekiyor. Kadın buna ikna olunca seninle yatıyor. Çok garip paradoks. Bu kadar zahmete girmek istemeyenler de bana ulaşıyor.
Böyle bir şey var bu arada.
Bu arada bu doğru abi.
Bu doğru bu arada. Harbiden doğru.
Evet, bu doğru. Evet, kadınların da bu konuda birazcık daha kendilerini rahat bırakmaları gerekiyor. Yani daha doğrusu bence insanlar şey olarak görmemeli işte hmm, nasıl desem. Ya bu bir tercih olmalı daha doğrusu. Biriyle sadece takılmak istiyorsan takıl kardeşim. Ya illa bir zorunluluk haline dönüşmemeli bu. Bilmiyorum anlatabildim mi? Takılmak isteyenler takılsın. Ne bileyim işte sevgiyle bunu birleştirmek isteyenler sevgiyle birleştirsin. Ama herkese böyle bir zorunluluk olmaması gerekiyor diye düşünüyorum.
Ben de onları bir arkadaşın evine yönlendiriyorum. Saati e, seansı yüz liradan deşarj olup çıkıyorlar.
Bilimsel istatistiklere göre ve benim on iki yıllık cinsel bilim adamı olarak benim tecrübelerime göre aldatmaların yüzde yüzü en az bir kişiyle.
Cinsel.
Bakın en az bir kişiyle, bazen on kişiyle, bazen on bir kişiyle aldat bir, partnerin birinin sizi aldatmasıyla oluyor.
Ya bu nasıl bir...
Ama en az bir kişi olacak. Sizce de bu istatistik çok ilginç bir şey değil mi? Ama on bir kişi oldu mu kayıp. Ona da grup denir. Bu bir de size kamu stopu olsun.
Vallahi şu anki hedefim ikinci şubeyi açmak.
Artık grup denmez ona on bir kişiye.
Hatta geçen emlakçıya gittim. Ama şimdi enflasyonla beraber kiralar yüzde yüz elli artmış. Adam otuz bin lira istiyor kiraya. E, Sasha Grey'i de açılışa getirdik desek beş yüz otuz bin lira. Çok para.
Şu an benim bu bulunduğumuz yer ben e, ODTÜ. Burada benim ofisim var. Kimseye söylemeyin. Yemekhane üstümüz kafe, yemekhane. Ben onun bodrumunda, mutfağında yapıyorum bu işi. Yakında yasal olacak. <laughs> Hacettepe, Beytepe kampüsüne tıbbı kazanırsam, üniversite sınavına girersem, kazanırsam bunun ben okulunu okuyacağım.
Vallahi her şeye alıştım. B D S M, fantezi, fetiş hepsini açtım. Sadece şu dörtlü talk olayına alışamadım. Partnerim ilişki sırasında ana bacı sövüyor.
Ee, orada bir dur diyorum. Çünkü herkes bilir ki bu alemde namusumuz için yaşıyoruz.
Ben mesleğime idealist yaklaşıyorum. Hatalı gördüğüm yerleri düzeltiyorum. Eskiden ne oluyordu? Parayı A T M'den yatır, bilmem ne otelinde bekle. E bekliyorsun üç saat, gelen giden yok. Ben ne yaptım? Kapıda ödeme sistemini getirdim. Kapıda görüyorsun, parasını veriyorsun, alan mutlu, veren mutlu. E benim vicdanım rahat. Ben namusuma para kazanıyorum.
Mesela benim güvenli kelimem congratulation, congratulation, congratulations.
Ne demek?
Çekingenlikten eşinle sadece karanlıkta birlikte olabiliyor.
Tebrikler var ya İngilizce'de.
Bizim
Aynen.
Con- Congratulations nasıldı lan?
bir arkadaş da böyleydi. on dokuz yıllık
Neydi? Hospital lay lay tay tay.
karısı erkek çıktı, çocuk haberleri haberleri çıktı, rezil rüsva oldu.
Detontuna gelişen kavgalarda önce aile sonra cinsel ilişkinize zarar veriyor.
Deton tane.
Bu gibi durumlarda ne yapacağız hocam? En çok duyduğumuz soru bu. Bu gibi durumlarda hemen ceketinizi alıp kapıyı çekip gideceksiniz. Kapıyı da sert vurmayın, dönüşünüz kolay olsun.
Ben şimdi siparişe çıkıyorum. Orada devam edelim. Siparişler aynı şehirden geldi mi ben kendi ellerimle götürüyorum. Buradaki tek kriter kargonun gizliliği. Müşterinin harici kimse o kargonun içerisinde ne olduğunu bilmeyecek. Tek kriterimiz bu. Mesela buradan şimdi bir eve gideceğiz. Oradan da farklı bir yere sipariş bırakacağız. Yani bugün iki siparişimiz var bu şehir içerisinde.
O ya.
Bir an anlamadım. Evet.
Serdar.
Müsait değil herhalde. Daha sonra geliriz. Diğer müşteriye geçelim. Ali Hanım.
Kardeşim ben.
Ee, bir ayakkabı sipariş etmişti de kendisi buradaysa teslim edecektim de.
Ayakkabı.
Ee, yok kendisine versem daha iyi olur.
O zaman eşini çağırayım bir saniye. Enişte bakar mısın be?
Ya eşi neyse.
Geldim.
Ne bu, stiletto mu?
Yok ya ayakkabı.
Buyurun.
Merhabalar. Ali Hanım'ın bir ayakkabı siparişi vardı, onu getirdim.
Komşuya git de oğlum, annen çağırsana.
Hadi bir zahmet şey yaparsan.
Ne bu, babet mi?
Yok ya ayakkabı.
He, Babet.
Komşu benim adamımı bir göndersene ya.
Valla benim hanım alt kata kadar indiler. Hayırdır, durum nedir?
Ya ayakkabısı mı ne gelmiş kargoyla, bize vermedi, kendisi alacakmış.
Markası ne bunun, silikon mu?
Yok ya ayakkabı.
Oğlum abi aşağı indirsene.
He geldim.
Nasıl ayakkabıdan diğer çift nerede mi?
Arkadaşlar muayene ücretlerimiz sekiz yüz lira, seansı iki kişi olursa bin altı yüz, üç kişi olursa iki bin beş yüz.
Diğer teki neydi bunun?
Grup indirim yapıyoruz.
Benim için cinsellik her zaman ikinci plandadır. Birinci planda fantezi dünyası rengarenk olan bir sahibe bulmak var.
Biri, düşünsene adam egoda otobüste cinsellik hakkında on tane ilginç bilgiler yazar Benekli Ayhan. Düşünsene kim okur bunu, otobüste utanır. Adam parka gitse Kulu Park'ta utanır. Otobüste uzun yolu şehir arası otobüsünü izledik utanır. Adam okuyamaz. O yüzden arkadaşlar cinsellik bizde bir tabu.
Bizim bu tabulardan kurtulmamız lazım. Hiç unutma, fen bilgisi kitabında babam insan vücudu fotoğraflarını kesip sobaya atmıştı. Oğlum siz okula mı gidiyorsunuz, kerhaneye mi gidiyorsunuz deyip ertesi gün de müdürü dövmüştü.
Her türlü mesleği yaptık.
Ha, bahsettiğim şey buydu.
Araba alıp sattık, emlakçılık yaptık, işçilik yaptık, göt doktorluğu, mayasırcılık yaptık, sanayicilik yaptık. on iki yıllık doktor diyorum ama aslında biz kaçağız. Bunu, bunu gidiyorsunuz Çerkez sokağından on liraya alıyorsunuz.
Ben bu işi kaçak yapıyorum.
Ya kaçak derken resmiyiz. Ama şırdancı olarak görünüyoruz. Hani resmi kaçak. Şimdi hem müşterilerin de işine geliyor. Bu kart ekstresinde şırdancı görünüyor. Karısına kızına hesap vermiyor. Hani şırdancı diploması kiralamışım gibi düşünün.
Neyse ki tanıdık bir menajer arkadaşımız var da bir telefonla işimizi halledebiliyor. Haftada bir kendimi dövdürüp golden shower yapıyorum. Aa dur, hakikaten akşama birini yollayacak, arayayım da kelepçeyi unutmasın gene ya.
Alo.
Kanki ne haber? Bu akşam göndereceğin arkadaşla kelepçeyi de göndersene.
Kelepçe mi? Tamam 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 abi tamam. Hadi görüşürüz. Bir de böyleleri var ya. Ben nereden bulacağım kelepçeyi şimdi? Elektrik şoku arasam utanırım ki ben. Neyse arayayım artık ama sesimi değiştireceğim, ne yapacağım? Tanımasın beni.
Alo.
Hala merhaba. Abi bize bir kelepçe lazım abi ya.
Kemençe mi?
İtette, e, a, e, İtette kelepçe alacağız biz.
Hiçbir şey anlamıyorum abicim ya.
E, e, ne, ne, ne kadar saçsan?
He?
Mercedes.
Ne, ne, ne kadar saçsan? Burası ne kadar?
Burada mı çalışıyorum?
La, la İtette kelepçe lazım, kelepçe, kelepçe. Ne, ne kadar saçsan? Burası ne kadar? Çok, hiçbir şey yok. Dört olsun. Abi dört abi dört abi dört. Fakir ah fakir ah. Fakir ah dört olsun.
Abicim fakir adamın kelepçeyle ne işi olur ya?
O ne demek ya?
Çok mu abarttım acaba?
Bu adamlar çok başarılı bu arada. Gerçekten yani bir tabu bu kadar güzel bir mizahla anlatılabilirdi bence.